Dilek Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli çikolata soslu ay kurabiyesi tarifi hazırladım. Hemen malzeme listesine geçiyorum. bir çay bardağı un, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıcak süt, çeyrek çay kaşığı tuz, bir adet yumurta sarısı, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ, dört yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir bardak ve iki kaşık un, sosu için iki yüz kırk gram çikolata, bir çay bardağı çekilmiş ceviz içi. Kurabiyenin hamuru için karıştırma kabına bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un ve bir çay bardağı sıcak sütü alıp iyice karıştırıyorum. Soğuyan karışımın üzerine çeyrek çay kaşığı tuz, bir yumurta sarısı, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ, dört kaşık kakao ve kabartma tozunu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Malzemeler tamamen karışınca üzerine unu eleyerek ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Spatula ile karıştırmak zorlaştığı için bir süre elimle yoğuruyorum. Tezgahın üzerine bir miktar un eleyerek yayıyorum. Hamuru unladığım tezgaha alıyorum. Üzerine tekrar un eliyorum. Merdane yardımıyla hamurumu inceltiyorum. Yuvarlak kurabiye kalıbımdan yardım alarak hamuruma küçük ay şekilleri veriyorum.
Tüm hamuruma şekil verdikten sonra pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine diziyorum. yüz seksen derecede pişiriyorum. Önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırında sekiz dakika pişirdim arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi soğumaya bırakıp çikolata sosunu hazırlamaya geçiyorum. iki yüz kırk gram çikolatayı sıcak su buharında eritiyorum. Eriyen çikolatanın üzerine bir çay bardağı çekilmiş ceviz ekleyip karıştırıyorum. Her bir kurabiyeyi çikolatalı sosa batırıyorum. Bu şekilde pişirme kağıdı üzerine kurabiyelerinizi dizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çikolatanın donması için kurabiyelerimi buzdolabına alıyorum. Kurabiyeleri buzdolabında otuz dakika beklettim arkadaşlar. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tadını gerçekten beğeneceksiniz. Şimdiden sizlere afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.